Endişeliyim gelecekten. Yelkensiz bir tekne, şoförsüz bir araba, havada uçan bir tüy misali, nereye konacağı belli olmayan, gecenin karanlığında fenersiz gidiyorum. Yollar engebeli, yollar dikenli, yollar meşakkatli. Kıvrım kıvrım gidiyor karanlığa doğru. İniyor muyum, çıkıyor muyum anlamıyorum. Soğuk, ayaz, bağırıyorum sesim çıkmıyor. Beni duyan, beni anlayan, beni hisseden birini arıyorum.